Yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bu videomuzda Retro Yıldızlar etkinliği mağazada bulunan oyuncu paketlerini açacağız. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Video beğenirse like atmayı lütfen unutmayalım. Uzun zaman oldu mağazada bulunan paketleri açmıyordum ve şimdi sizlerle birlikte toplam dört hesapta cevher harcayacağız. Bakalım açacağımız bu paketlerden hangi oyuncu ödülleri çıkacak hep birlikte göreceğiz. Buraya geldiğimiz zaman açacağımız paketi ilk olarak göstermek istiyorum. bin iki yüz elli cevher karşılığında sadece günlük limit beş, işte standart paket yüzde elli indirimle bu paketi hemen açacağız. Pakete baktığımızda paket içeriği çok güzel oyuncu ödüllerimiz var. Belki bugün şanslı olabiliriz. Belki bu paketten güzel yüksek yani atıyorum yüz on yedi genlik bir Haaland ödülü bile çıkabilir paketten. Hep birlikte göreceğiz. Dilerseniz şimdi ilk paketten başlamak istiyorum. Videoda bin iki yüz elli cevher harcadım. Standart paket ilk paketimiz ekranlarınızda. Dokunduğumuz zaman yola falan gidiyor muyuz acaba? Ama hayır, yola gitmedik. Almış olduğumuz ödüller sadece buradan Tots etkinliğinden yüz altı genlik bir sağ bek aldık. Tamam, fena değil. Bir sonraki paketteyiz. Hatırlarsınız bu paket açılımını bir kez daha yaptık. Kanalda zaten videosu bulunuyor. O videoda çok çok güzel oyuncular paketten çıktı. Prime Icon çıkardık. Devamında sanırsam e, iki tane Prime Icon çıkardığımı hatırlıyorum. Bir sonraki pakette ikinci paketten kaç genlik? yüz yedi genlik bir stoper Tots etkinliğinden hızlıca paket açılımına devam ediyoruz. Yola gidelim lütfen. Lütfen yola gidelim. Antrenman aktarım öğelerini aldık. yüz altı genlik santrafor görüyorsunuz. Dördüncü paketteyiz ve bu hesaba lütfen geliyor mu acaba? Olmadı maalesef. Antrenman aktarım öğesini aldık. yüz sekiz genlik santrafor. Peki son pakette ne var? Güzel bir oyuncu ödülü var mı? Şu an yola gidiyoruz. Tots etkinliğinden bir kart geliyor. Fransa bayrağı. Stoper geldi buradan. Kaç genlik oyuncu? yüz on bir genlik Lacroix çıkardık. Evet. yüz on bir genlik stoper tamamdır. beşinci pakette şanslı olduk. Sadece yüz on bir genlik oyuncu değil. Tots etkinliğinden kaleci bile almışız. Mükemmel. İlk hesaba fena oyuncular çıkmadı. Gerçi yüksek yani çok yüksek yani oyuncular bekliyordum ama olmadı. Bir sonraki hesaba hemen hızlıca geçelim. Şu an ikinci hesaptayız ve bu hesapta da aynı şekilde toplam beş paket açacağım. on satın alımda yüz on yüz on yedi gen oyuncu garantili bu paketten hangi ilk paketten hangi oyuncu ödülü çıkacak? Açıyorum ve ilk paketten maalesef yola falan gitmedik. Almış olduğumuz oyuncu ödülü Retro Yıldızlar etkinliğinden yüz dokuz genlik Carrasco oldu. İkinci pakete geldik şimdi. İkinci pakette bizleri hangi oyuncu bekliyor? Yola mı gidiyoruz? Hayır. Antrenman aktarımı ise Boost yüz dokuz genlik Valencia çıktı. Evet. Üçüncü paket bin iki yüz elli cevher, toplamda sanırsam beş paket açmak için altı bin iki yüz elli cevher harcayacağız. Üçüncü pakette Olmadı. Bir önceki hesapta son pakette yola gittik. Peki bu hesapta yola gidecek miyiz? En azından yüksek yani bir oyuncu görecek miyiz hesapta? Açıyorum paketi ve antrenman aktarım öğesi boost yüz altı genlik sağ orta. Son paketi hızlıca açacağım. Güzel bir oyuncu ödülü, son pakette yola gidiyoruz. Tots etkinliğinden bir kart. Sol bek geldi buradan. Paris takımından yüz on genlik olması gerekiyor. Evet. yüz on genlik Nuno Mendes çıktı paketten. Yani oyuncu özelliklerine baktığımız... Abi neden böyle oldu şimdi? yüz on gen, yüz on bir genlik paketten Prime Icon çıkmasına rağmen biz sadece yüz on genlik sol bek Nuno Mendes kartını gördük. Aslında yüz on genlik Tots kartını değil, yüz on bir genlik Prime Icon'u görmemiz gerekiyordu. Hedef oyuncu busuna sahip zayıf ayak dört. Diğer oyuncu fiyata baktığımızda otuz üç milyon coins. Yani tam olarak anlamış değilim ama paketten çıkarmış olduğumuz oyuncu ödülleri işte ekranlarınıza. Son pakette sadece yola gidiyoruz sanırsam. Neyse hiç sorun değil, hemen üçüncü hesaba geçiyorum. üçüncü hesaptayız ve bu hesap yedek hesap. Geçen videoda da söyledim ve bu videoda da söylemek istiyorum. Yedek hesapta ben genelde şanslı paket açılımları yapıyorum. Ya bu paketten güzel yüksek yani oyuncu ödülleri çıkabilir. Oyuncu çıkmadı. Evet, çok şanslı başladık. üç milyon jeton ile başladık. İkinci paketteyiz. Açıyorum paketi. Antrenman aktarım öğesi yüz sekiz genlik Tots etkinliğinden bir medyo aldık. Üçüncü pakette ne var acaba? Üçüncü paketten yola gidiyoruz. Prime Icon geliyor sanırsam. Brezilya bayrağı. Ronaldo mu? Real Madrid Santrfor Ronaldo. Kaç genlik Ronaldo? yüz on iki genlik Santrfor Ronaldo kartı. Ekranlarınıza Prime Icon çıkardık. Sadece Prime Icon, evet. Ronaldo şut boostuna sahip, zayıf ayak beş. Belki takımda kullanabilir. Belki oyuncuyu satabilirim. Kesin bilmiyorum. Devam et diyelim. Takımı kontrol edebilirim bu arada. bin iki yüz elli cevheri harcadım. Dördüncü paketteyiz. Geliyor mu? Hayır. Antrenman aktarım öğesini aldık ve oyuncumuz yüz yedi genlik sol kanat oldu. Son pakette yola gidiyor muyuz? Tekrardan yola gidiyor muyuz? Hadi bakalım ve evet, son paket yola gidiyoruz. Tots etkinliğinden bir kart geliyor. İspanya bayrağını gördüm. Kaleci geldi buradan. Real Madrid takımından ekranlarınızı yüz on bir genlik etkinlik ikonu Casillas çıkardık. Güzel. Güzel değil, hatta mükemmel ötesi iki yüz dokuz milyon. Şaka mı yapıyorsun? Refleks boostuna sahip. Zayıf ayak üç. Önemli değil zaten ama boya baktığımızda bir seksen iki boy. Yani işte bu şekilde güzel bir paket açılımı yaptık yedek hesapta. Az önce sizlere takımı göstereceğimi söylemiştim zaten. Hesapta da yüksek yani oyuncu kaleci kullanmıyormuşuz. Ter Stegen var şu an kalede. Oyuncumuz yüz on genine sahip. Hatta şöyle göstermek istiyorum. Ama Casillas açık artırmaya kapalı değil. Yani satılabilir bir kart olduğu için ben kaleciyi satabilirim. Ronaldo çıkardık az önce paketten ve burada David var. Hedef oyuncu busuna sahip. Tamamdır. Belki yüz on altı genlik santrfor hedef oyuncu busuna sahip. İşte bu kart takıma veda edebilir. Birazcık düşünmem gerekiyor. Ana hesaba geldik şu an ve ana hesapta aynı paketi açacağız. Son paket açılımı.
Bakalım hangi oyuncu ödülü çıkacak hesaba. Ana hesapta ilk paketten yüz yedi genlik M O ile başladık. T O S etkinliğinden yine aynı şekilde bir kart. Üç, ikinci paketteyiz. Üçüncü pakette olduğumu sandım. İkinci pakette antrenman aktarımı ise Boost yüz yedi genlik stoper. Beşinci pakete yolu gitmemiz gerekiyor diyecektim. Tam şu an Brezilya bayrağını gördüm. Sağ bek geldi. Cafu mu? yüz on genlik Cafu. Evet, yüz on genlik Cafu. Diğere baktığımızda çok güzel reaksiyon boost'u. Cafu kullanamam bu hesapta. Ben Efsaneler Listesi etkinliğinde bulunan Cafu kartının çıktığını sandım ama sadece Prime Icon Cafu çıktı. Beşinci pakette tekrardan yola gideceğiz sanırsam. Antrenman aktarım öğesi. Bakalım son pakette yine yüz dokuz genlik sol bek aldık. Beşinci paket ve son paketteyiz. Acaba yine aynısı mı olacak? Yani son pakette yine mi T O T S oyuncusu çıkacak paketten? Yola gidiyoruz. Hayır, Prime Icon mu? Fransa bayrağı. Medio geldi. Chelsea takımından Desailly. Retro Yıldızlar etkinliğinden Desailly çıktı. yüz on bir genlik Medio. Fiyata baktığımızda ooo abi sen şaka yapıyorsun. Az önce de aynısı oldu. yüz on bir genlik sadece Desailly değil, yüz on bir genlik Müller bile çıkmış paketten Prime ikonumuz. Bitiricilik boost'u, Santrafor, zayıf ayak beş özellikleri mükemmel, altmış dört milyon değer. Desailly değere baktığımızda otuz milyon top kesme boostuna sahip oyuncuları bu hesapta kullanacağım sanmıyorum, satabilirim. Bu paketler gerçekten çok çok mükemmel oldu. Sadece toplam altı bin iki yüz elli cevher karşılığında bir hesaptan bahsediyorum. Güzel coins kastığımı sizlere söyleyebilirim. İlk hesaba tekrardan geri döndüm ve burada takımı sizlere göstermek istiyorum. Bu hesaba T O T S etkinliğinden stoper Lacroix çıkardık, yüz on bir genlik ama defans hattına baktığımızda ben oyuncu bu hesapta kullanamam. O yüzden hemen pazara eklemek istiyorum. Kupa Titanı etkinliği oyuna geldikten sonra biliyorsunuz anında takas görevini yaptık ve Klose ödülünü oradan aldık. O sebepten Rivaldo takıma veda etti. Hemen Rivaldo'yu şöyle pazara eklemek istiyorum. seksen dokuz milyon coins'ten en düşük fiyattan oyuncuyu pazara ekledim ve devamlı yüz on bir genlik stoper. Çok fazla kart, evet çok fazla kart pazarda bulunuyor. Hiç sorun değil. Devam et diyelim. Diğer kartlara baktığınızda Ruben Dias e, Division Rivals paketlerinden çıkarmıştık oyuncuyu. Burada satabileceğim şu an yüksek yani bir oyuncu yok. Sadece yüz on genlik medyo var burada. Hatta en yüksek fiyattan satabilirim. Tamamdır. Geri dönelim ve ben artık videomuzu burada bitirmek istiyorum. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi toplam sadece dört hesapta yirmi beş bin cevher harcadık ve paketten çıkardığım güzel ödülleri, oyuncu ödüllerin tümünü gördünüz. Güzel bir paket açılımı olduğunu ben düşünüyorum. Videomuz bu kadardı. Videomuzu sonuna kadar izlediğiniz için hepinize sonsuz teşekkürler. Belki bir sonraki videoda mağazada bulunan Kupa Titanı oyuncu paketlerini açabilirim. Yorumlara yazabilirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki FIFA Mobile videosunda görüşürüz arkadaşlar.